Çakmak. E, felsefe, sorgulama etkinliklerine katılmayı çok seviyorum. Şu an burada olmak da benim için gerçekten çok keyifli. E, bugün içerisindeki anlatılar, söyleşiler içerisinde sonuna doğru mesela aklıma yine yeni bir soru geldi benim. Adaletin e, kurumsallaşması. Evet, yani bu. Neden adalet kurumsallaştı sorgulamasını yaptım kendi içimden. Aynı zamanda e, hepimize bu. Hani burada bulunan herkes için. Çünkü sorular özellikle bir kişiye yöneltilmek için yoktur. Her an herkesin aklından geçer onun cevapları ve bunlar yeni sorular doğurur. Ee, sonrasında da Sokrates'in bir filozof olarak mahkemenin sonucuna uygun hareket etmesinin sebebini merak ettim. Bu noktada hocam e, size yöneltiyor olabilirim. Hani bir felsefe e, alanı olduğu için.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ne hocam?
Hocam sen buyur.
Bana yöneldi soruyu. Peki Serpil Hanım.
Deniz.
Pardon, Deniz Hanım. Peki Deniz Hanım, teşekkürler, sorunuz çok değerli. Sokrates adalet arayışında, adalet bir ide olsa da yaşamımıza ve düşüncelerimize yön veren, hukuka aykırı olmamalıdır. Hukukun sınırlarını içeriden ve dışarıdan zorlar adalet. Adalet ad- arayışına sahip bir düşünür, filozof ya da bir kimse, bu inanç sözcüsü lideri bile olsa, Ötifron gibi Atina'nın en büyük din bilgini, babasını bir köleye haksız yere cezalandırıp ölümüne neden olması ile mahkemeye gider Ötifron ve dava açar babasına. Tam çıkışta Sokrates'i görür. Sokrates hakkında açılan davayı öğrenmek amacıyla ayrıntıları tam kapıdan girmektedir. O adalet sarayıdır orada. Fakat adalet gerçekte yoktur. Sadece binaların ve kağıtların üzerinde yazılıdır. Adalet bir fikir, bir düşünce, Grekçe ana dilimizde ideadır. İdea, idea, ide, ide diyebiliriz buna. Bir filozof, adalet arayışında olan bir kimse, zaten onu filozof yapan odur ve adalet bir erdemdir. Adalet arayışı bir erdemdir. Bu çaba bir erdemdir. Bu eğer adalet arayışında siz eğer hukukun içinden adalete doğru olmazsa bu arayış, o zaman bu Kavramsal, düşünsel ya da öznel olmaktan öteye gitmez. O kişiyle birlikte var olur, o kişiyle birlikte yok olur. Yani bir utanç verici, yüz kızartıcı suçu işleyenle aynı şeyi yapmış olur. Üstelik adalet adına bunu yaptığı için daha da korkunç, daha da yüz kızartıcı olur. O gün Sokrates idam edilmeden bir gün önce Kriton diyaloğunda Platon'un yazdığı gibi Kriton, Sokrates'in varlıklı, zengin dostlarından biriydi. İlk defa sabah erkenden kalkıp dostu Sokrates'in ziyaretine gitti, görüşmeye. Amacı şuydu. Sokrates Kriton'a dedi ki sabah erkenden görür görmez, Kriton, hiç böyle erken uyanıp gelmezdin. Ne oldu? Hayırdır? Kriton da ona dedi ki, Sokrates, eğer sen bizim en yakın dostlarımızdan biri olarak ve en saygın dostumuz olarak böyle biz zenginken senin gibi bir bilge dostumuzun suçlanıp ölüm cezası alıp hayatını kaybedecek olması senin ölümünden sonra bizim için başkalarının bize yönlendireceği utanç verici olmaz mı? Yani o kadar paranız vardı. Sokrates neden hapishaneden kaçırıp Atina'nın dışında bir sürgünde ona bakamadınız? Eğer Sokrates bunu yapsaydı bugün filozof değil bir kaçak, bir kanun kaçağı olarak yürürdü. Hiçbir filozof hukukta kaçmaz. Kaçmamalı. Kaçmadı da.
Benim sorguladığım şey hocam hangi hukuk, hangi adalet?
İşte yazılı hukuk. Hukuk yazılı hukuk.
Yani Sokrates'in orada eleştirdiği şey zaten o sözde e, nüfus sahibi olan insanların kurgulamış olduğu bir mahkeme. Yani şuradaki çok değerli Sokrates orada iki tarafın sorgulamasını, iki karşıt görüşün orada çarpışmasından keyif alıyor aslında. Zaten orada o ya iki karşıt görüş dediğim bir, bir grup Sokrates'in düzeni bozmaya çalışıp insanların ha işte soruşturmayı açan nüfuzlu kesim.
İki karşıt görüş yok orada. Bu suçlayan kesim, soruşturmayı açan kesim bu. Meletos.
Aslında
Sokrates'in de nüfusu var, Kriton var arkasında.
yine de toplumu çoğunlukla doğrularını kabul ettirip belli bir düzen çerçevesinde, belli bir akış içerisinde yaşatan e, çoğunluğun grubu olarak Yani en azından öyle kendilerini isim.
Hayır, aristokratlar çoğunluk değil o dönem.
Çoğunluk derken yani aris- çoğunluk güçlü anlamında.
Güçlü. Çoğunluk değil, güçlü demeliyiz.
Çoğunluk derken güç anlamında hani konuşmak istiyorum aslında. Nüfus, sözde nüfuzu derken onu kastettim. Ve halk zaten sorgulamaktan bu nedenle korkuyor. Birileri tarafı halk.
Kim korkuyor? Halk değil. Halk zaten sorgulamaz. Halk okuma yazma bile bilmiyor.
Tamam işte onu halk demeyelim o zaman ki ne diye, ne diyelim yani o agorafobiye sebep olan orada yaşayan insanlar.
Sokrates, filozof sorguluyor. Sokrates sorguluyor.
Yani so Sokrates sokakta dolaşıp insanların sorgulamasına neden oluyordu ya.
Zenginlerin çocukları olabilir.
Korkutucu olan buydu.
Sokrates sokakta dolaşmıyor. Sokrates sofistlerle, saygın bilim insanlarıyla, oranın aristokratlarıyla sürekli karşı karşıya.
Ama yine de
Yani Sokrates bugün anlatıldığı gibi serseri gibi yollarda dolaşıp önüne gelenle konuşan biri değil.
sofist. Hayır hayır hocam, onu zaten demek istemiyorum ben. Sofistler de paralı öğretmenlerdi ve zengin çocuklarını eğiten e, kesimdi. Sofistler, tamam, onu ayrıca konuşuruz. İşte Sokrates'in hayata bakış açısı sofistlerin birbirinden farklı. Şu an ondan söz etmiyorum da Sokrates'in bir şekilde, ya şu kadar basit bakmıyorum ben. Niye kaçmadı demiyorum. Elbette ki o bir filozof. Kaçsaydı elbette ki biz bugün Sokrates diye birinden söz etmiyor olurduk. Orada bir mahkeme var. Bu mahkemeyi kim kurguladı? Neden kurgulanmış bir şey vardı? Yani ben toplumun o temelindeki adalet denilen şeyin bir düzen haline gelmesinden bahsediyorum. İde dediniz ya, idealar.
Hayır, adalet asla düzen haline gelmez. Mevcut gerçek reel düzenler hukukun hukuk hukuka karar verirler, hukuku yaparlar, değiştirirler, yenilerler. Güney hocamızın da biraz önce dediği gibi değiştirebilirler. Geriye dönüp de yapabilirler. Yani kendi çıkarlarına uygun şekle getirir. Her iktidar bunu yapar.
Hayatı normatif bir hale getiriyorlar.
Dolayısıyla ona adalet demeyin lütfen.
İşte hayatı normatif bir hale getiriyorlar. Hukuk dediğimiz şey normlardan oluşuyor.
Şimdi hayat başka. Orada yurttaşın, yurttaş olarak tanınan kimselerin yaptıkları, söyledikleri, hatta inançları, hatta toplumsal değerleri, değerlerle ilgili neler düşündükleri, ifade ettikleri, kamusal alanda neler paylaştıkları, diğer insanları nasıl etkiledikleri ile ilgili onları sınırlandıran kurallar bunlar. Dolayısıyla onların yaşamları farklı olabilir, bireysel yaşamları. Yani hukuk e, hukuk kurumları ancak oraya gidip birileri başvuru yaptığı zaman, soruşturma dilekçesi ya da bir dava açtıkları zaman devreye girerler. Yoksa hukukçular o dönemde sokakta dolaşıp dava açacak insan aramıyorlar.
Dolaşmalarına gerek yok.
Yani siz yaşamlarını düzenliyor dediniz. Öyle bir şey yok. Yaşamı düzenlemiyor.
Ee, sokakta dolaşmalarına gerek yok.
Kafka'da örneğin istediği gibi yaşayabiliyor.
Onlar kendi yaşamlarını seçtikleri gibi hiçbirimiz seçtiğimiz bir düzen içinde değiliz ki biz.
Olur mu? Siz hukukun belirlediği gibi yaşamıyorsunuz ki. İşte buradasınız. Biz de burada bu konuşmayı yapıyoruz. Bunu hiç, bunu bir, bunu anayasal haklarımızı kullanıyoruz.
Evet, yine bir cümle
Fakat bunu yapmak için de anayasaya başvurmadık. <laughs> Ya da anayasaya bakıp acaba biz bunu yapabilir miyiz, yapamaz mıyız demedik. Ama sadece buradaki konuşmalarımızda mümkün oldukça bilinen, bizi ilgilendirdiği kadarıyla olan anayasa sınırları için sınırlarını da e, aykırı bir söz söylemek istemedik. Ama ama bizim söz ve davranışlarımıza bakıp bunlar aykırı olmamasına rağmen buradan cımbızla çekip ya da herhangi bir e, sözü, cümleyi kesip e, hakkımızda soruşturma açılabilir. Zaten şu an böyle olmuyor mu? Her zaman öyle oluyor. Bu olabilir.
Evet ama en azından böyle bir kaydımız diğerlerine nazaran daha da çok yok yani.
Şimdi Sokrates'e gelelim. Şimdi hocam Sokrates'e gelelim. Sokrates'e açılan davanın konusu gençliği baştan çıkarma, baştan çıkarma ve yeni tanrılar öne sürme, eski tanrıları yani resmi olarak Atina devletinin tanıdığı e, tanrılara aykırı tanrıları öne sürmek, özellikle Daimon, Daimon Megas diye bir tanrı öne sürmesi ve Demiurgos diye bir şey öne sürmesi, ayrıca da bununla birlikte dinsizlik suçlaması yapılıyor. Sokrates'in dava içeriği bu ve bunu e, karşısında da o dönemin tabii iktidara yakın kimseler ve çok zengin kimseler ve bunlar kanuna dayanıyorlar. Kanunen doğru yazılı hukuk sınırları içinde eğer Sokrates böyle yapmışsa, gençliği baştan çıkarıp onları yozlaştırmış ise, onları kanun dışı insanlar haline gelmeye sevk ettiyse ya da onları tanrılara küfretme, kendisi de tanrılara eğer küfürse onun sözleri ve onu dinleyenleri küfre zorluyorsa, o zaman Sokrates zaten buna hak veriyor. Yani Sokrates diyor ki hayır, benim yaptığım bu değil. O zaman diyor siz benim dediğimi anlamadınız. İlk sözü şu oluyor savunmada. Aslında diyor beni yargı kürsüsünün önüne değil eğitim kürsüsünün önüne götürmeniz gerekirdi. Orada size cevap vermeliydim. Ama yine cevabını veriyor. Ki Sokrates için ölüm korkutucu, kaçınılması gereken bir şey değil. Yani dolayısıyla sizin sorunuz Sokrates neden o adalet arayışında adaleti temsil eden kurumlar olduğu söylenen üzerinde Adalet Sarayı yazan binaların içinde Devletin memurları neden Sokrates'i, Sokrates neden bunların kararıyla ya da olası bu kararı biliyordu önceden ve bunu hiç itiraz etmeden yine de kendisini savunarak ve sözünü esirgemeyerek neden ölüme gitti? Sizin sorunuz buydu. İşte Sokrates tüm erdemleriyle, ki onun erdemleri toparlayan tek bir erdemi vardır, o da cesarettir. Cesarettir. Lakes diyaloğunda bunu söylemişti. Dolayısıyla Sokrates için ölüm korkulacak ya da kişiyi caydırabilecek, kendisini caydırabilecek bir şey değildir. Onun için Sokrates için felsefe, dolayısıyla bu bağlamda adalet arayışı sürünün, çoğunluğun, yani Grekçe ana dilimizde Pollon'un, Pollon'un davrandığı gibi davranmak değildir. Akıntıya, akışa karşı çıkmaktır. Yani Grekçe ana dilimizde Pollon'a karşı Enos'un, bir kimsenin arayışıdır. Bir kimse arayışıdır. Dolayısıyla bu sürünün korktuğu, kaçındığı ve caydırıldığı bir kimse arayışına sürüden aykırı davranıp akıntıya karşı çıkmanın bir alternatifidir. Onu bize göstermiştir, armağan etmiştir Sokrates. Ve Sokrates ölüme mutlu gider, eğlenceli gider, huzurlu gider ve borçsuz gider. Teşekkürler sorunuz için.
O yüzden hani yine bir cesaretle bir şekilde hani o ölüme gidiyor. Hani o kısım tamamen okey. Ama bence hani cesaretten ziyade daha fazla bir inanç vardı. Hani zaten hayatını yaşama tarzı olarak da hep ben halktanım, hep ben sizdenim. İşte yani ben de sizin gibi yaşıyorum. Zengin arkadaşlarım var ama onlar gibi yaşamıyorum. Veyahut ben onlar gibi paralı ders vermiyorum, ben bedavaya veriyorum. Gibi hani böyle daha fazla hem halkın arasına girip hem de böyle çok az bir şekilde hani üst zümreye de hitap edip veya atıyorum yani dürtükleyecek bir şekilde minimal, minimal bir şekilde dürtükleyecek şekilde hareket edip böyle kendine hani sanki o zamana gelen bir düşünce sistemine karşı çıkıp böyle İsa Mesih gibi ben ölümden korkmuyorum. Yani bu bir son değil deyip kendini de ölüm belli bir şekilde hani o hani Bertrand Russell diyor yani bu adam öbür dünyaya gideceğine inanmasa, öbür dünyada huzura ereceğine inanmasa bunu yapmazdı. Ben biraz daha o yönde bakıyorum. Hani cesaretten ziyade bence inanç vardı orada.
Peki, şimdi ben sizin bu iyi niyetli yaklaşımınızı buyurun.
Cesarete inanç. Cesarete inanç olabilir. Yani benim hocaların tartışmasına şöyle bir katkıda bulunabilirim aslında.
Şey
Bence hukuk yok yok çekme çek. Bence hukuk meselesi, tamam mı? Temelde hep aklımıza hemen adalet geliyor.